Evet.
Arkadaşlar bir sıkıntı olduğu için bir tane videomuzu kaydını 22 dakikaydı çektik, zaten izlemezdiniz. Çok bağırış çığlıktı, beni dövdü zaten.
Evet, Ecaz ve Emir de Ecaz ve Emir dövüldü arkadaşlar.
Süleyman. Süleyman.
Şok şok şok.
Ve Strawberry Elephant'ı biliyorsanız fil yazın yorumlara.
Emir gel, seni beyaza boyayacağım. Neredesin Emir?
Kaçtım. Kaçtım. Kaçtım, dur. Dur kaçtım. Kaçtım.
Sakın Mehmetçiği kaçırayım deme.
Kaçtım.
Mehmetçiği kaçırayım deme diyorum ben.
Gelemezsin ki.
Nereye?
Yanıma gelemezsin. Ben çok korumalıyım.
Evet, sakın Mehmetçiği kaçırıp yanına götürme.
Kime? Kimin yanına?
Mehmetçiği. Kendi yanına.
Gelme, git. Git.
Döv.
Hop.
Tamam hadi bay bay. Ya bırak şu kapıları, rahat bırak.
İkisini de aynı anda açtım bu arada.
Tamam, ne yapayım? Şurada şey mi var, engel bloğu?
Hani bakayım, dur bakıyorum. Bakıyorum şu an yok, etrafta yok. Dur bakayım nerede var nerede yok. Elimde olunca gözüküyorlar. Hiçbir yerde yok, tertemizler.
Tamam, insanların dokunması diye engel bloğu koyacağım çok yakınlaşma.
Koyayım mı ben?
Ben koyarım, merak etme.
Yok, ben koyacağım.
Ben de koyacağım.
Tamam, sen de bana yardım et işte. Şöyle etrafını kapatacağım, tamam.
Tamam.
Bu bayağı bir büyük alan yapman gerek. Kapamak için.
Farkındayım.
Aa!
Ne oldu?
Ölüyorum, benim telefon şu an.
Ya kadın gerçek.
Öyle mi? Şu telefondaki sesler rahatsız ediyor ama. Hani her saniyede başka müzik dinlemek.
Baksana. Bir baksana.
Ne yapıyorsun Emir ya? Çok düzensiz koymuşsun.
Ya.
Kır onları, ben de yaparım.
Hayır, düzenli düzenli koyuyorum. Böyle olmaz. Böyle oluyor.
Bak Emir, bir de benimkine bak, gel.
Nasıl?
Gel. Bak ne kadar düzenli, görüyor musun?
Ha, öyle mi koyacaktık? Ben öyle koyacağımızı bilmiyordum. Ben de şey koyacağımızı sanıyordum ya. Yan yan koyacakmışız. Yan yan mı koyacaktık?
Evet. Bir duvar daha öreceksin.
Ben de böyle
Ama görünmez olacak bu duvar.
ha ya. Ya ben de şey şaşırdım ya. Ben de böyle içini böyle tek tek kaplayacağız sandık.
Arkadaşlar da mı zannettiniz öyle? Vallahi arkadaşları da seni de döverim.
Aa, dur! Tabloyu kıracağım. Her yeri kıracağım diyor ya.
Kır. Ben de o zaman seni kırarım.
Ben de seni.
Thank you very much.
Bütün duvarı bariyerle kaplıyorum şu an. Ben dibime bariyer koydum.
Koydum.
Yanıma.
Kırmızı cübbeli adam tablosu. Sus. Artık seni sinir etmek için kullanacağım kelimeyi biliyorum. Kırmızı cübbeli adam tablosu. Heyo. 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 Aradığınız kişi şu anda ulaşılamıyor. Arkadaşlar şu Ankara haritasını bitirdiğimde RP videoları da gelecek. Şu an inşaat videosu. RP videoları.
Hayır.
Evet, animasyon var ya. Emir animasyon istemiyor mu?
Animasyon ya?
Animasyon. Animasyon videoları.
Animasyon mu çekeceğiz?
Hep animasyon çekmeyeceğiz değil mi? Hem animasyonları ben çekeceğim. Sen çekmeyeceksin.
Ablam çok ne izliyor çok merak ettim.
Biraz rüya sesi kısası.
Böyle nasıl oldu? Bak.
Ya ben zaten buradan görüyorum. Emir bak şöyle yapacak. Aralarında bir blok olacak. Fark olacak. Kırma bunları. Böyle devam et. Zaten görünmezler. Öyle bir şey yap. Rahatlık.
Şey tabloları kaplamayacağız değil mi?
Tabloları kaplamayacağız. Hayır, yok, tabloların önlerini kaplayacağız. Onu demek istiyorsan.
Şimdi üstünden geçeyim mi?
Hayır, buraya gel. Emir bak şöyle işte şuraları doldur. Ne?
Gideceğim. Kapatamıyorum. Telefonum kasıyor ya. Nasıl kapatıyorum?
Bunlara devam eder. Ben de Ankara'ya yapmaya devam ederim. Şu an.
Çok koydum ya.
Emir ya çok kötü oldu ama neyse. Emir oraları yapma. Oraları yapma. Niye oraları yapıyorsun? Balkon yerleri orası.
Ama bak şey elinden bırak bariyeri. Kötü görünmüyor şimdi.
He. He.
Dur arkadaşlar durduruyorum bir saniye.
Tamam. Bitti.
Çünkü e-postam görünecek burada.
Bak Elans şimdi.
Tamam arkadaşlar.
Ben hırçın bir müze şeyiyim. Yağmacısıyım. <gasps> Olamaz, geçemiyorum. Tablonun yanına gelemiyorum. Tabloyu kıramıyorum. Ol ya.
Hayır. Hayır. Ya kanka ya biz kıramıyoruz bu tabloları nasıl çalacağız?
Nerede?
Eline bir varyola alsana kanka. Kanka eliye.
Yok artık. Bunu yapan da delidir herhalde.
Evet ya. Yani bu ne ya? İsterseniz şu boş duvarlara da kaplasalardı değil mi?
Oralar daha yeni açılıyor, oralarda kaplar.
Ben de bunlara yardımcı olayım bak.
Oranın videosunu yapacaksın.
Hayır ya. Ben de devam.
Hayır yapma yapma yapma. Önceki eser yapacaktık ya oraya.
Neden? Ha eser mi?
Emir şimdi sıra neye geldi? Tahmin et.
Araba.
Ya araba servis başka bir yerde olacak.
Araba deyince benim sevinç. Araba? <laughs>
Ne olacak sence?
Araba?
Hayır. Başka bir tahmini düşün.
Atatürk.
Hayır.
Atatürk'ün kalem açtığı yer.
Ya hayır. Başka bir tahmin yap.
Atatürk'ün kalem tıraşı.
Ya! Tamam, heykel yapacağız. Heykel.
Ne heykeli?
Normal heykeller yapacağız.
Atatürk heykeli. Ne yapacağız biliyor musun Emir?
Elini.
Şundan alalım bence. Bak şu bloktan alalım.
Ben bir asker, elmas zırh giyen bir asker yapacağım. Sen de yanında istediğin bir şey yap. İstediğimiz gibi heykeller dolduracağız buraya. Asker de güzel bir silah alsın. Şöyle bir silah alsın. Şuraya koyalım. Aa.
Ne oluyor oğlum? Senin anneni gördüm. <laughs> O sırada Cansu olabilir.
Şunu niye eline koyamıyorum? Silah eline koyulmuyormuş Emir.
Ver bana, ben koyarım.
Koyulmuyor, koyulmuyor. Daha neyine bakacağım?
Ya o kadar da şey yapamazsın ya. Ver ya. Allah Allah. Ver koyuyorum.
Ya bir tane okçu yaptım.
Ya. Ay, ne yapayım ben? Silah koyacaktım.
Koyulmuyor. Bak, koyulmuyor.
Hayır koyuluyor da şey oluyor. Görünmüyor.
Ha Emir çeki çeki, ben bir tane heykelleri ben yaparım da Emir buraya Atatürk heykelini yapacağız.
Evet.
Ha sen Atatürk heykelini yap, ben de buraya başka heykel.
Çok sığacağını düşünmüyorum da buradan ışıkları kaldırayım. Şu ortadan. Tamam.
Tamam.
Yoksa bütün yerleri kaplıyorlar ışıkları. Bir blok yeri kaplıyorlar ya. Şunu ay kıramadım.
Atatürk'e Steve kafası koy.
Ne?
Ya ne yapayım da? Güzel bir şey yok.
Oy neler varmış.
Baksana şu taşlardan kullanabilirsin aslında.
Ne?
Şu taşlardan kullanabilirsin.
Ne yapayım? Şu an işim var. Bak çok havalı değil mi?
Ben bu oyunu kulaklıkla oynadığımı düşünsene. Bak.
Alsana şunları.
Ya Emir bana atma ya. Sonra kendim bulurum. İstediğim zaman.
Ya onu Türkçesini de.
Ne yapalım?
Emir al şunları.
Neleri?
Şu blokları.
Tamam bir saniye alıyorum.
Atatürk'ün yanında böyle askerleri olacak. Böyle. Askerlerin de hepsi başka bir şey yapsın. Öbür tarafta da düşman askerleriyle savaşan heykelleri olsun.
Ya şu bu bizden bıktı bu sandım ya. Hayır geliyor.
Ay dur, istediğim poz geçti.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar ya. Allah'ım ya. Ya asıl.
Şarkı çalıyorum arkadaşlar.
Ay çok zor. Ay delireceğim. Ay ben
Bu şeyleri de yağmalamasınlar diye.
hangi şarkı açayım?
Çok büyük yaptım.
Sevdiğiniz bir şarkı var mı?
Yo.
Arkadaşlar bir saniye ben
Sevdiğiniz şarkı var mı? Yok, çünkü müzik dinlemiyorum. Ha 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 ha. O kadar can.
Sigma Sigma boy Sigma boys.
Nasıl oldu? Nasıl müzik dinlemezsin Cansu?
Oh my gosh, oh my gosh.
Açtım bir tane, belki Emir sever.
Ya Emir yapma oralara.
Belki. Sesi.
Ben yapılması gerekenleri yapıyorum. Gereken yerleri yapıyorum. Sen Atatürk heykeliyle ilgilen. Bak buraları da yağmalayamıyoruz artık.
Emir duyuyor musun?
Duyuyorum.
Sevdin mi? Ben hiç sevmedim şu an. Kesin küfür ediyor hepsinde. Gerçekten.
Olsa da ben.
Ölmek istiyorum. Ama kendimi kaptırdım. Tövbe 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 tövbe. Allah'ım beni koru, tövbe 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 çarpılacağız. Tövbe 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 tövbe, ne diyorsun?
Şu an ablam yüzünden çarpılabiliriz arkadaşlar. Hepsi ablam yüzünden.
Ay tövbe. Sadece tung tung dese yeter. Oh bitti.
Dum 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 sahur orkalelo orkala li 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 la li la.
Onu açayım mı?
Evet. Aç.
Bir tane
Orkalelo orkala la.
öyle bir şey yok mu?
Trippi trappa li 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 la li la Rinderando. Ay ya ne diyorum? Strawberry meow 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 meow.
Tamam durdur. Emir durdur.
Bye bye.